Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine yine güzel bir soruyla devam ediyoruz. Havası boşaltılan fanusun içindeki su dolu kapta yüzen top dengededir. M musluğundan içeriye hava verildiğinde topun yeni denge durumu nasıl olur? Arkadaşlar sistem dengedeyse ki arkadaşlar bu topu etki eden iki tane kuvvet var. Bir topun aşağı doğru ağırlığı, bir de arkadaşlar topu etki eden kaldırma kuvveti. Arkadaşlar top türdeyse tam ortasından aşağı doğru topun aşağı doğru ağırlığı G kadar ve arkadaşlar top su içinde dokunduğundan su arkadaşlar bunu yukarı doğru iter. Yani batan kısmın ortasından yukarı doğru suyun uyguladığı bir kaldırma kuvveti vardır. F K su desem. Sistem dengedeyse yukarı gidenler aşağı giden eşit. Yani suyun uyguladığı kaldırma kuvveti F K su arkadaşlar tam da topun ağırlığı kadardır, G kadardır. Şimdi soru başlıyor. Arkadaşlar M musluğundan içeri doğru hava verildiğinde hava verildiğinde arkadaşlar tabii ki suyun yoğunluğu havadan büyük olduğu için su alt tarafta, üst tarafta hava vardır. Havayla dolacak. Arkadaşlar suyun bir kaldırma kuvveti olduğu gibi havanın da bir kaldırma kuvveti var. Suyun uyguladığı kaldırma kuvveti batan kısmı ortasından yukarı doğruydu. Arkadaşlar havanın uyguladığı kaldırma kuvveti topun havada batan kısmının batan kısmının ortasından yukarı doğru da arkadaşlar havanın uyguladığı bir kaldırma kuvveti vardır. Yine sistem dengededir. Yani yukarı gidenler aşağı giden eşittir. Artık havanın uyguladığı kaldırma kuvveti artı suyun uyguladığı kaldırma kuvveti yine arkadaşlar ağırlığı eşit. Yani ağırlığı eşitse toplam kaldırma kuvveti değişmez. Arkadaşlar toplam kaldırma kuvveti değişmiyor ki ağırlığı eşittir. Havanın uyguladığı kaldırma kuvveti kadar suyun uyguladığı kaldırma kuvveti azalacaktır. Biri artıyor, biri azalıyor ama toplam kaldırma kuvveti ki toplam ağırlığı eşit olduğu için değişmiyor. Kaldırma kuvvetinin denklemi F K'nın formülü M batan çarpı su için arkadaşlar D su çarpı G kadardır. Peki arkadaşlar e, suyun uyguladığı kaldırma kuvveti havadan dolayı azalmış. Arkadaşlar sıvı aynı su, yani suyun yoğunluğu değişmiyor. Yer çekilmesi değişmiyor. O zaman F K'nın azalması için arkadaşlar topun suda batan kısmının hacminin azalması gerekir. İçeriye hava gönderdiğimiz anda havadan dolayı kaldırma kuvvetinden dolayı yukarı doğru çıkar. Yani suda batan kısmının hacmi azalmış olur. Cevap şıkkımız B'dir.